Mecnun, şişt bana bak. Düşünme artık o kızı oğlum. Ya sen genç adamsın, daha 1000 tane bulursun öyle.
Yok baba öyle değil, bu başka bir şey ya. Bu böyle... Sanki bu böyle nasıl diyeyim? İçim yanıyor be, içim yanıyor.
Yanar bilirim. Yanar. Yanar. Bir gün biri çıkar karşına. Bütün dünyanın alt üst olur. Ne diyeceğini, ne söyleyeceğini şaşırırsın. Doğru düzgün düşünemezsin bile, bütün dünya ne olur. Yanındayken bile bir gün çekip gidecek diye korkarsın. Ne öpmeye kıyabilirsin, ne bakmaya. Ne zaman onu düşünsen sol kaburgan ağrır. Ağlamak istersin, ağlayamazsın.
Vay be babama bak be. Sende ne büyük bir aşk varmış baba be.
Ah.
Seninki ama yukarıda mışıl mışıl uyuyor baba. Oğlun ne yapsın? Ben ne yapayım baba?
Kim uyuyor be?
Nasıl kim ya? Annemi demiyor mu ya?
Ne annesi lan gevşek? Sana 40 defa anlattık. Anneni zorla verdiler be.
E sen ne anlatıyorsun o zaman deminden beri böyle aşklı meşkli? Ayıptır be.
Ya neyse sen orasını karıştırma şimdi.